Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider.
Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına parabol soru çözüm videosuyla çıkıyorum arkadaşlar. Videoya başlamadan önce e, ufak bir bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar biraz önce aldığımız haberlere göre e, yirmi yaşın altı içinde artık sokağa çıkma yasağı oluşturuldu. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Hem altmış beş yaşın üstüydü, hatta bunu altmış yaşa çekecekleri düşünülüyordu. Hem de yirmi yaşın altına da yasak geldiğine göre yavaş yavaş işimiz ciddileşiyor. Çünkü cidden önlem almayan birçok insan var. E, istedikleri gibi sokakta geziyorlar, maske takmadan rahat rahat öksürüyorlar, taksırıyorlar. Fakat e, kimsenin umurunda değil bu. Yani ciddi bir şekilde, hızlı bir şekilde özellikle virüs yayılmaya devam ediyor. Önümüzdeki bir iki hafta içinde de maksimum vaka sayısına ulaşacağı söyleniyor arkadaşlar. Sürekli ölüm haberleri devam ediyor. O yüzden sizden ufak bir ricam var. Arkadaşlar lütfen evlerimizden çıkmayalım. Yani çok zor bir şey değil arkadaşlar. İnternetiniz var, işte film izleyin, ders çalışın ama evinizden çıkmayın. Lütfen rica ediyorum, gerekli olmadıkça evden çıkmayın diyelim. Ve lafı daha fazla uzatmadan, zaten ben bu boşlarımı yaparken, daha doğrusu boşlarımız demeyelim de bunlar önemli konularımız. Ee, bu tedbirleri size anlatırken siz aşağıdan kanalımızı beğenmişsinizdir ve abone olmuşsunuzdur diyorum. Hazırsanız sorularımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda basitten zora doğru gitmeyi düşünüyoruz. Bir parabol vermiş bize. X eksenine diyor teğettir diyor. Arkadaşlar x eksenine teğet demesi bize neyi katıyor? Yani delta eşittir sıfır. Hocam nereden anladık bunu? Bakın şöyle bir parabol çizdiğim zaman x eksenine teğet olabilmesi için şuradan, şuradan nereden olduğunun bir önemi yok. Yani bir teğetlik gerekiyor ve bu teğet için de deltamız eşittir sıfır olması gerekiyor. O zaman delta'ya gidelim hocam. M eksi ikinin parantez karesi eksi dört çarpı burası bir zaten bir çarpı dokuz. Küçük eşit pardon direkt eşittir sıfır. Alalım e, karesini. M kare eksi dört m artı dört eksi otuz altı eşittir sıfır. M kare eksi dört m eksi otuz iki eşittir sıfır. Eksi sekize artı dört diye ayrılıyor arkadaşlar. Ve x dediğimiz ifade buradan sekiz oldu. Bir de eksi dört oldu. Hocam hangisini alacağız? Bak parantez içinde vermiş, küçüktür sıfır diyor. O zaman tabii ki hangisini alacağım? Eksi dördü alacağım diyorum. Ve geçelim yandaki sorumuza. Yandaki sorumuzda da gene bir parabol vermiş arkadaşlar. Bu sefer parabolün tepe noktasını bizlere vermiş. ikiye on noktasıymış. Buna göre a artı b nedir diyor. Şimdi hocam parabolün tepe noktasını nasıl buluyoruz? Tepe noktasının koordinatlarını ben sana vereyim. Tepe noktası aslında R'ye K diye geçer arkadaşlar bu. R'yi nasıl bulacağız? Bakın R'nin bulunma yolu eksi b bölü iki a'dır. Tamam hocam, K'yı nasıl bulacağız? Götüreceksin fonksiyonda F R'yi yazacaksın. Yani bulduğun bu noktayı yazacaksın yerine. Bize zaten bakın eksi b bölü a'yı iki olarak vermiş. Hemen yapıyorum eksi b bölü a'yı. Eksi b, b dediğimiz ifade a.
Bölü iki tane A yani eksi dört. Bakın eksi eksiden artıya döndü arkadaşlar. A bölü dört dediğimiz ifade ikiymiş. Şuradan geldi. O zaman A dediğim ifade buradan ne oldu? sekiz. Şimdi hocam e, A artı B'yi istedi bizden. A dediğimiz ifadeyi bulduk. sekizmiş. Tepe noktasını kullanarak nasıl bulacağız? iki yerine yazdığım zaman, bakın bu tepe noktası zaten. Tepe noktasını yerine yazdığım zaman bu denklemde on değerini vermek zorunda. Yazalım o zaman yerine. Eksi iki çarpı x kare direkt dört diyorum. Artı a'mızı sekiz bulmuştuk. iki ile çarptım. on altı. Artı b eksi iki eşittir on. Eksi sekiz artı on altı artı b eksi iki eşittir on. Bakın şu şunu götürdü, sekiz geldi. Bir de bu gitti, altı geldi. B artı altı eşittir on. B dediğim ifade de buradan arkadaşlar dört çıktı. Şimdi B dediğim ifadeyi dört olarak buldum. <coughs> Bizden istediği şey A artı B'ydi. O zaman ikisini topluyorum. on ikidir diyorum arkadaşlar ve bu soruyu burada bitiriyorum. Geçtik bir sonraki sayfamıza. Şimdi arkadaşlar kıyaslama sorusu, e, ÖSYM'nin önem verdiği tipten bir kıyaslama sorusu bu. Hazırsanız bakalım. A, B ve C sayılarını sıralayınız diyor. Şimdi arkadaşlar bizim burada gözümüze ilk çarpan ne? Hepsi bir kere x kare zaten. Bu belli. Başındaki katsayıları kıyaslayacağız. Peki hocam neye göre kıyaslayacağız bunu? Bakın arkadaşlar kollar aşağı, yukarı, aşağı ve yukarı olma durumuna göre ben şu yeşil ve mavilere yani C ve B sayılarını pozitif diyebilirim. Aynen öyle. Ama e, şu görmüş olduğumuz siyahla çizmiş olduğumuz A X parabolünün kolları aşağı doğru olduğu için A mutlaka negatif sayı olacaktır. O yüzden en küçüğümüzün A olduğu belli. Peki hocam C mi daha büyük B mi? Bakın bunu da nereden bakacağız? Mesela şuradan bir nokta diyelim. Mesela bura üç noktası olsun. üç noktasına bakın görmüş olduğunuz gibi yeşil kısım yani B X parabolü bire gidiyorsa örneğin şu kısımda görmüş olduğunuz gibi C X parabolü dörde gidiyor. Bakın aynı değerde C X daha büyük bir değere ulaşıyorsa, aynı verdiğimiz x sayısında C daha büyük çıkıyorsa tabii ki bu parabolümüz daha büyüktür. Mesela örnek veriyorum bu üç x kare parabolü ise bu altı x kare parabolüdür diyebiliriz. O yüzden A en küçük olacak. Ondan sonra B parabolümüz geliyor. Ondan sonra da C parabolümüz geliyor. Yani C sayımız geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Geçelim yandaki sorumuza. Y eşittir fx parabolü verilmiş. Gördük parabolü. F dört nedir? Bakın burada da arkadaşlar parabol çizebiliyor muyuz? Yani bize verdiği şekle göre, yani bir parabol grafiği vermiş. Grafiğin denklemini oluşturabiliyor muyuz? Ona bakacağız. Kestiği noktalara bakıyorum. Eksi bir ve üç noktaları. Bakın.
Fx diyorum eşittir. Şimdi kestiği noktalar x eksi bir noktasında kesiyor köklerimizden biri eksi bir ve diğer kökümüzde ne oldu? üç kökü üç oldu. Yani bakın sağlamasını yapalım. Eksi bir verdiğimizde sıfır, üç verdiğimizde sıfır. Peki hocam şöyle olamaz mı? Yani bu verdiğiniz grafikte başına bir katsayı olamaz mı? Mesela ben buraya çarpı a dedim. E, atıyorum a sayımız beş geldi, üç geldi, sekiz geldi. Fark eder mi? Etmez. Çünkü neden? Gene eksi bir koyunca sıfır. Peki bu a koyduğu, a dediğimiz şeyi, e, harflendirdiğimiz şeyi nereden bulacağız? Arkadaşlar şu değerden bulacağız. Bakın x'e sıfır verdiğimizde altıya gidiyormuş. Yani bunu boşuna vermedi bize. O zaman sıfır verelim yerine. F sıfır eşittir. A çarpı, bakın buradan bir geldi. Buradan da eksi üç geldi. Kaça gitti? altıya. Eksi üç a eşittir altıdan dolayı a'mızı eksi iki bulduk. Doğru mu? Doğru. Peki bize istediği ifade ne? F dördü istiyor. E tamam hocam, F dördü yazmakta artık bir şey yok ki. Eksi ikiyi yazdım. X artı bir diyor. Bakın arkadaşlar x yerine dördü yazdığım zaman beş geldi. Çarpı x yerine dördü yazdığım zaman da buradan bir geldi. O zaman f dört eşittir eksi on derim ve bu sorumuzu burada bitiririm. Geçelim bir sonraki sayfamıza. Evet, burada da bir grafik vermiş. E, grafikte bir parabol var ve parabolü arkadaşlar bizim için bir doğruyla kesmiş ve bu doğruya göre bizim denklem kurmamızı, yani verilen denklemde bilinmeyen yerleri doldurmamızı istiyor. Hazırsanız sorumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, sorular yazan arkadaşımız sağ olsun zaten bize şu tüyoyu vermiş, şurasının dört olduğunu. Bakın y eşittir dört e, doğrusu bu. O zaman şu noktasının zaten dört olduğunu görebiliyoruz. Hocam bu parabolde o zaman ben bu dördü nereye yerine koyacağım? Bakın bu dördü nerede alıyor? sıfır değerinde dördü almış. Bakın grafik gelmiş, sıfır değerinde dördü kesmiş. O zaman x yerine sıfır koyduğum zaman ne kaldı? N değerim kaldı. O zaman n buradan dörttür. Peki hocam tamam, diğerini nereden bulacağım? Yani m'i. M dediğim ifade de bakın eksi altıda dördü sağlamış. İkisi birden. Yani grafik eksi altı değerinde dördü kesmiş. Eksi altı yerine yazıyorum. Eksi altının karesinden otuz altı eksi altı m artı dört eşittir dört. dörde gidiyor çünkü. Tak tak şurası gitti. otuz altı eşittir altı m dedim. M'imiz buradan altı geldi. Hocam ben bir şu grafiği yeniden bir yazayım. Gözümüz gönlümüz açılsın. X kare artı altı x artı dört grafiğiymiş bu verilen grafik. Peki iyi hoş. Bizden istediği şey ne? F eksi üç. E, F eksi üçü bu artık bulmak çocuk oyuncağı arkadaşlar. Eksi üç yerine yazıyoruz. dokuz eksi on sekiz artı dört diyoruz. Buradan da sonucumuz ne geldi? Eksi beş geldi diyoruz ve geçiyoruz yanındaki sorumuza.
Şimdi bu soru ÖSYM'nin artık yeni yeni sevmeye başladığı soru tarzlarından. Çünkü neden? Yorum istiyor bizden. Yani bu soruyu yapabilirsiniz. Evet, denklem kurabilirsiniz ama şu soruda verilen yorum yapabilecek misiniz? ÖSYM sizden bunu istiyor. Hazırsanız bakalım. Bize bir tane grafik vermiş, parabol vermiş daha doğrusu ve parabolde tepe noktamızı göstermiş. Ve grafiğimizin şöyle klasik yazımını yazmış. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi burada bilmemiz gereken ne var? Hocam birinci öncülde diyor ki b kare küçüktür dört A C. Ne demek istiyor yani? B kare eksi dört A C küçüktür sıfır. Yani burada bize katmak istediği değer, katmak istediği bilgi ne? Hocam diyor bunun kökü yok diyor. Bakın deltası küçüktür sıfır demek istiyor. Yani kök var mı hocam diyor, yok diyor. Bakıyorum x eksenini kesmiş mi? Kesmemiş. E doğru söylüyoruz o zaman bu. A çarpı B küçüktür sıfır diyor. Hocam şimdi A'yı nereden bulacağız? B'yi nereden bulacağız? Bakın arkadaşlar burada yapmamız gereken şey şu. Tepe noktasını adam bize vermiş mi? Vermiş. Nerede? X ekseninden yukarı kısımda. Yani pozitif. Hocam tepe noktasına nasıl ulaşırım ben? Bakın şu verdiği denkleme göre eksi B bölü iki A. Bize verdiği ifadeye göre bakın eksi B bölü iki A tepe noktası sıfırdan büyük. Hocam tamam da B'yi hala bilmiyorum, A'yı da hala bilmiyorum. Peki sana şunu soracağım. Kollar ne tarafa doğru? Yukarı mı aşağı mı? Yukarı doğru. O zaman A dediğim ifade buradan pozitif oldu mu? Oldu. iki A o da zaten pozitifti. Peki bakın şu kısım pozitif. E, sıfırdan da büyük olduğuna göre B'ye ben eksi dersem ancak bakın eksi eksi artı oldu. Artının artıya bölümü pozitif oldu. O zaman B'miz de negatif oldu. Bizden istediği şey ne? A çarpı B. A'yı pozitif bulduk. E, B'yi de negatif bulduk. Küçüktür sıfır demiş. Doğru mu? Doğru. Üçüncüden bakın B'yi bulmuştuk zaten negatif. Ama bir de C girdi işin içine bakın. C'ye böldüğümüz zaman diyor büyüktür sıfır diyor. Hmm, o zaman bizde ne demek istiyor aslında? C eksi mi diye soruyor. C'yi nereden bulacağız hocam? Yapıştırıyorsun x'e sıfırı. Nerede? Aşağıda mı yukarıda mı kesmiş? Yukarıda kesmiş. O zaman C dediğim ifade pozitif oldu mu? Oldu. Eksinin artıya bölümü na, sıfırdan büyük değildir. Küçüktür arkadaşım. O yüzden yanlış diyoruz. Cevabımız bir iki. Ve geçelim son sayfamıza arkadaşlar. Son sayfamızda biraz daha ÖSYM kalıbına da uygun soruları yakalamaya çalıştık. Çünkü kareli alanlı sorulardan falan bir şeyler çıkartmaya çalıştık. Hazırsanız başlayalım. Karenin alanı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bize gene bir parabol vermiş. Bu parabolün ben önce bir grafiğini bir oluşturmam, yani grafik dediğim denklemini bir oluşturmam gerekiyor değil mi? Aynen öyle. Peki nasıl oluşturacağım? Kestiği noktalar belli mi? Belli. Hemen yazıyorum o zaman. Fx dedim. A çarpı dedim. Katsayımı koydum. Bakın x eksi beş çarpı x eksi altı diyorum.
Bu bizim grafiğimiz. Yani grafiğimizin denklemi. Doğru. Peki ama a'yı nereden bulacağız? sıfır verince on beşe göndereceğiz. sıfır verdim. Eksi beş a çarpı eksi altı eşittir on beş. O zaman eksi otuz eşit eksi otuz a eşittir on beş oldu. A dediğim ifade eksi bir bölü iki oldu. Tamam, bir sorun var mı? Yok. Peki hocam şimdi nasıl devam edeceğiz? Bakın arkadaşlar. Bu bir kare olduğuna göre ve grafiği kestiğine göre ben şuradan x uzunluğu desem, yani x kadar geldiği zaman sonuç neye gidecek? X'e gitmeyecek mi? Tamam. Şimdi ne yapacağız? X vereceğim ve sonucunu x'e götüreceğim. Bu kadar basit. Eksi bir bölü iki yazıyorum arkadaşlar. Eksi bir bölü iki. O a'mızdı. Çarpı. Bakın grafiği x verdim. X eksi beş çarpı x eksi altı eşittir x diyorum bakın. Çünkü x'e gitti kare. Burası x'e, burası da x. X verdim, x'e gitti. İşlemimizi yukarıdan devam ettirelim. Önce şu şeyi bir yazalım isterseniz. Ya da direkt önce şunu bir gönderelim. X eksi beş çarpı x eksi altı eşittir eksi iki dedim. Eksi iki x dedim. Eksi şunu çarpı olarak gönderdim. Şimdi şurayı dağıttığımız zaman arkadaşlar bize ne gelecek? X kare eksi on bir x artı otuz. Yanlışlık yaptık mı? Yapmadık. Eşittir eksi iki x. Şimdi düzenlediğimiz zaman bakın şuradan devam ediyorum. X kare eksi dokuz x artı otuz eşittir sıfır. Hocam tamam mıdır? Tamam. Peki bu görmüş olduğunuz değer çarpanlarına ayrılıyor mu arkadaşlar? Ayrılmıyor hocam. Evet gençler, kusura bakmayın bölüyorum <laughs> videoyu ama e, şöyle ki arkadaşlar eksi ile eksiyi çarpıp eksi bularak tarihe geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Az şey, fazla geç olmadan şunu bir düzeltelim. Zaten soruyu bitirdik. bir bölü iki, burası da bir bölü iki. O zaman burası da artı oldu, burası da artı oldu. Yani en son şunu elde ettik. X kare eksi on bir x artı otuz eşittir iki x. O zaman şuradan yeniden yazacak olursam x kare eksi olarak geldi. Eksi on üç x artı otuz eşittir sıfır oldu. X, x diye bölündü. Eksi ona eksi üç diye bölündü. X dediğim ifade bir buradan on oldu. X dediğim ifade bir de buradan üç oldu. Hocam hangisini alacağım? Bakın kök beş burada. Kök altı burada. Kök on o zaman şurada bir yerde olması lazım. O yüzden ben üçü alacağım. üç yerine aldığım zaman bakın üç birim geldim. Kare olduğu için üç birimdir gene diyorum. Öbür uzunluğu da üç çarpı üçten sonucumuz dokuz olur diyorum. Ve geçiyorum yandaki sorumuza. Şimdi arkadaşlar bu da güzel bir soru. Bizden burada diyor ki fonksiyonun en küçük değeri eksi on sekizmiş. Üçgenin alanı nedir? Hocam diyor eksi on sekiz en küçük değerse şurada eksi on sekiz alır, hemen yapalım diyor. Hayır arkadaşlar, bakın burası bize tepe noktası diye verilmemiş. Ki tepe noktası olup olmadığını da nereden anlayacağım? Tepe noktası aynı zamanda köklerin toplamının yarısıdır. Bakın köklerin toplamının yarısı kaç? bir. O zaman benim İfadem en küçük değerini birde alacak. Bakın şöyle bir götürüyorum. Hop, şu değerimiz on sekizmiş. Eksi on sekiz. Peki hocam ne yapacağız? Önce hazırsanız hemen şu grafiği bir yazalım. Denklemini yazalım parabolün. X artı iki diyorum. Başına katsayımı koydum. X eksi dört diyorum. Ve eşittir sıfır diyorum. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz denklemde hocam ne yapacağız? Nereden bulacağız? Bu a'yı falan sıfır vereceğiz. E, kestiği yeri bilmiyoruz falan demeyin. bir verince eksi on sekize götüreceğiz. bir verdiğimiz zaman üç a çarpı eksi üç eşittir eksi on sekizden a dediğimiz değer buradan ne çıktı arkadaşlar? iki çıktı. Şimdi a'mızı iki bulduk. Peki şimdi ne yapacağız? Bakın parabolümüz artık şuydu değil mi? Şimdi sıfır verdiğimiz zaman zaten şu üçgenin tepe noktasını bulmuş olacağız. Yani üçgenin en uzun noktasını bulmuş olacağız. sıfır verdik. iki çarpı bakın a'dan gelen bir, iki çarpı eksi dört. Ne oldu arkadaşlar bu da? Eksi on altı oldu mu? Demek ki üçgenin tepe noktası şu noktası eksi on altıymış. Bizden üçgenin alanını istiyor. Bakın şurası zaten dik olduğunu biliyoruz. on altı çarpı yatay uzunluğumuz yani tabanımız. Tabanımız kaç? altı. on altı çarpı altı bölü iki diyoruz ve kırk sekiz olarak buluyoruz. Bu soruyu da burada bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Evinizden çıkmayın. Bay bay.